Merhabalar sevgili arkadaşlar. Marifetli Kankiler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Zil sesini de aktif hale getirirseniz bir sonraki videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Bir de şunu söylemek istiyorum hanımlar. Modellerin, model yapmış olduğum modellerin tüm detaylarını videoda bir taraftan örerken bir taraftan en ince noktasına kadar sizlere anlatmaya çalışıyorum. Ama bazen yine modelin içinde bahsetmiş olduğum bilgileri tekrar bana soru olarak soruluyor hanımlar. Atlamadan böyle hani seyrederseniz daha net bilgiler edinmiş olabilirsiniz. Çok yoğunluğumdan dolayı bazen sizin sormuş olduğunuz mesajlara ya vaktinde dönemiyorum ya geç dönüyorum. Çünkü zamanım olmuyor gerçekten. Ama kafanıza takılacak olan bütün soruları videonun içinde hemen hemen E, tamamladığımı düşünüyorum hanımlar. O yüzden videoyu güzel izledikten sonra eğer ki o videonun içinde o kafanıza takılan soru yoksa tabii ki bana sorabilirsiniz. E, ben en ayrıntısına kadar sizlere Instagram hesabımdan da anlatmaya çalışıyorum. Instagram hesabımda Marifetli Kankiler Hanımlar ismiyle oradan bana ulaşabilirsiniz çok kolay bir şekilde. Bugün sizlere gerçekten sipariş rekoru kıran zincir oyasından bazı püf noktaları soran arkadaşlarımız oldu. Onlara cevap olsun diye bu videoyu tekrar çekmek istiyorum hanımlar. Hem de elimde bitmiş olan yazmalar var. Onları da görün istiyorum. Bugün sizlere hangi detayı söyle, göstereceğim onu söyleyeyim. Bu modelde yazmanın bitiş noktasını yapamayan birçok arkadaşımız var. Bunun videosu istenildi benden. Bitiş noktasını nasıl yapıyorsunuz? Nasıl o bağlantıyı kuruyorsunuz diye. Ben de hem elimde siparişimi yaparken hem de o bitiş noktasını nasıl yaptığımı sizlere göstermek istiyorum. Burada gördüğünüz gibi üç tane ütülenmiş zincir oyası yazmam e, elimde mevcut. Burası altı tane olacak. E, tek bir müşterimin. Bu müşterim üçüncü veya dördüncü kez beni tercih etti. Buna da buradan teşekkür ediyorum. Şimdi onun yazmalarını yaparken de sizlere bu detayı gösterdim. Ama bu videoyu ilk izleyenler için de tek birleşme noktasını gösterirsem bu ne yapmaya çalışıyor diyen olur. Önce birleşim noktasını göstereceğim. Sonra da videoda hanımlar başlangıç noktasını da göstereceğim. Çünkü bu videoyu ilk izleyenler de olabilir. Bir bu modelin aynısı kanalımda videosu zaten mevcut. Ama aynı videonun içinde hem bitiş noktasını hem de başlangıç noktasını göstereceğim sizlere. O yüzden o bilgiyi vermiş oldum. Öncelikle modelimi bir göstereyim. Bir yakından görelim hanımlar bir tanesini. Elimdeki şu rengi gerçekten çok tatlı oldu. Ben renkleri yanına böyle yakın renkleri kullanıyorum. Şöyle göstereyim. Modelimiz gerçekten iğne oyasını aratmayan bir model diyebilirim. Çok şık oluyor.
İlk denediğinizde biraz zorlanabilirsiniz. Yaptıkça eliniz bu zincirlere yatkınlaşıyor ve daha güzel yapmaya başlıyorsunuz hanımlar. O yüzden ilk yaptığınızda mükemmel bir e, içlik düşünmeyin. Bu model biraz el alışkanlığına da bağlı. Şimdi aynı modelin elimde hanımlar ütüsüz halinde göreceksiniz. Ütüsüz hali nasıl duruyor buna da bakalım. Bir de şunu söyleyeyim. Bu modeli bitirdiniz, kenara atıp bekletmeyin hanımlar. Bunu bitirdiğiniz an hemen ütüleyin. Ben mesela bunu bitirdiğim an hemen ütülüyorum. Bakın bu da ütüsüz halimiz. Bakın her haliyle karşınızda yani model. Burası ütüsüz halimiz. Şimdi ütü yaparken mesela bazen şu kiprikleri kıvrılabiliyor. O kiprik, kıvrılan kiprikleri ben şöyle tığla düzenleyerek şey yapıyorum. Ütüsünü bastırıyorum. Çünkü bunu bir ütülediğinizde hanımlar, mükemmel bir ütü yaptığınızda bu model asla yazmanız eskiyene kadar kesinlikle bozulma yapmıyor. Bizzat kendim kullanmışım. Şimdi o kıvrılan yer nasıl diye kafanıza soru işareti olabilir. Bakın hemen şurada var. Onu sizlere göstereyim. Bakın mesela bunun normalde tepelerini gördüğünüz gibi böyle ütüyü bastırdığınız zaman kalıp gibi çıkıyor. Ama şurada bir tanesi dönmüş. Bakın şu bir tanesi dönmüş. Bu dönenin üstüne direkt ütüyü bastırıp kesinlikle gitmeyin. Bu döneni ne yapıyoruz? Şöyle tığımızın ucuyla bunu bu şekilde bakın düzenledim. Gayet de güzel düzeni aldı. Şimdi bunun üstüne ütüyü bastırdığınız zaman daha da bozulma yapmaz. Bakalım tekrar bir daha var mı? Yapmış oldum ya da evet, bir tane de şurada var. Bakın hepsi gayet düzgün. Şurada bir tane daha vardı, gözüme ilişti. Nerede? Yokmuş. Şöyle gözüme ilişen varsa bir tane daha sizlere düzenleme. Ha şurada var hanımlar. Bakın hepsi gayet düzenli duruyor. Şurada bir tanesi daha tepesi çökmüş. Çöken tepeyi ne yapıyoruz? Şöyle tığımızın ucuyla hafif şöyle kaldırdığımız zaman düzen oluyor ve ütüyü bastırıyoruz hanımlar. Şimdi sizi çok daha fazla bekletmek istemiyorum. Video çünkü biraz uzayabilecek. Ve şöyle gelelim birleşim noktasına hanımlar. Modelime bakın bitirmek üzereyim. Birleşim noktasına geldim ve bu birleşim noktasını sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu model e, baş, şimdi başlangıç yerini videonun e, şeyinde göstereyim. Çünkü ilk seyretmeyenler e, başlangıç noktasını beklemeden e, şey yapabilirler, sıkılabilirler diye ilk başta göstermedim başlangıç yerini. Şimdi birleşim yerini göstereceğim sizlere. Başlangıç noktasını da göstereceğim. Yön, hangi yönden gitmeniz gerekiyor? Normalde oyayı örerken sağdan sola doğru gideriz. Bu modelde e, soldan sağa doğru gidiliyor hanımlar. Şimdi birleşim noktası zaten bakın birleşim noktası normalde iki zürafa atlıyorum bu modelde ama sona geldiğimizde bakın bir zürafa kalmış. Tek denk gelmiş. Hiç problem değil. Tek de denk gelebilir çünkü aynı ayarda tutturmak mümkünatı yok hanımlar. Ya üçlü zürafa kalıyor ya tek kalıyor. Mutlaka biz kalan e, bazen de bakıyorsun çok güzel rast gidiyor.
Burada tek e, bir tane zürafa kalmış. Tek zürafa atlayacağımız şuradaki örümceği çok kısa tutuyorum. Çünkü orası bombili olmaması için. Bakın bu örümceği kısa tuttum. İki tane mil üstü aldım. Şu zincirimin içinden giriş yapıyorum. iki iki tamamlıyorum. Bunu şimdi böyle hanımlar. Zaten bu videom kanalımda bir hayli güzel izlendi. Oradan modeli görenler mutlaka vardır. Bu şekilde iki iki yaparak dört tane ilmek oluşturdum. bir, iki, üç, dördüncü zincirden giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki ilmeğimi tamamladım. Tam bitiş noktasındayız hanımlar. Şimdi bunun bağlantısını kuracağız. Şöyle hafif dönzerdim. Bir tane mil üstü aldım. Şu aynı tipte bakın başlamış olduğum ilmeğin dibinden tekrar giriş yapıyorum. Böyle giriş yaptım. Şu ipimi şöyle alayım. iki, iki ilmeği tamamladım. Şöyle geri dönzerdim. Buradaki örümceğin dibinden giriş yaptım. Bakın. Bunu buraya bu şekilde sabitledim. Sabitledikten sonra tekrar yazmamı ters tarafına dönzerdim. Şuradaki başlangıç noktasındaki yapmış olduğum ilmeğin içinden giriş yapıyorum. Tam tepesinden bakın böyle giriş yaptım. Kapattım bunu. Bir tane de zincir çektim. Bunu buradan hemen kırdım hanımlar. Şöyle bakın. Burası alt kısmı birleşmiş oldu. Şimdi zincir kısmını nasıl birleştireceğiz? Burada çok takılan takipçilerim olmuş zincir kısmının birleşim noktasından. Bakın gördüğünüz gibi zincirim biraz artmış. Bunu buradan söküyorum. Bakın son dipteki zincir kalana kadar söktüm. Bakın son zincir kalana kadar bunu buradan söktüm. Bir tane zincir çektim ve bunu sıkı sımsıkı yaptım. Bakın buradaki zinciri çektim. Şöyle hafif dönzerdim. Bu başlangıç noktasındaki zincir halkasının içinden bu şekilde giriş yaptım. Bunu buraya sabitledim. Bir tane de zincir çektim. Bunu da hemen buradan asılmıyoruz ipi kırarken, ama bunu makasla kestim ki asılmayacağım. Oradaki zincir halkasını uzatmasın. Şöyle bakın hanımlar, birleşim noktamız da böyle bu şekilde olmuş oldu. Çok basit birleşim noktası, hem belirgin olmuyor. Bu tarzda birleştirebilirsiniz. Çünkü çok takılan arkadaşlarımız olduğu için bunu çekmek istedim. Şimdi bunu buradan bu şekilde yakıyoruz. Yaktığımız kara tarafı da modelin tersine gelsin ki yüzünde belli olmasın arkadaşlar. Şöyle burayı da yaktık. Şimdi bu dibindeki krem Bakalım. Bunu da tersine bakın bu şekilde yapıştırdım. Ütüyü de bastırdığınız zaman başlangıç noktamız gayet güzel. Hiçbir bitiş noktamız böyle bağlantı yerimiz hanımlar. Böyle bu şekilde oluyor. Zaten ütüyü de bastırdığınızda asla belirginlik vermiyor. Buradaki ipi daha kısa tutarsınız. Şöyle arkadaşlar. Bu ütüsüz halimiz, ütülü halim de zaten yanımda var. Bitmiş haller. Böylelikle bu yeşil yazmam da bitmiş oldu. Bu da ütülenecek yerini alacak arkadaşlar. Şimdi sizlere hemen bir de başlangıç noktasını göstermek istiyorum. Çünkü bu da çok çok önemli. Videom var aslında. Baştan başlangıç yapmış olduğum yeri var. Ama şimdi ilk biz bu videoyu ilk izleyenler için bunu çekmek istiyorum arkadaşlar. Hemen ona da geçiş yapayım. Zincir oyasını başlarken ilk zincirinden başlıyoruz. Şöyle zincirini de ilk baştan göstermek istedim hanımlar. İpimizi tığımıza bu şekilde sabitledim. Bir tane zincir çektim. Bunu buraya sıkıladım. Bakın böyle çok gevşek olacak şekilde zincir çekiyorum. Gayet elinizi rahat bırakarak zincir çekiyorsunuz. Şunu da söyleyeyim. İlk yapanlar bu zinciri biraz zorlanabiliyor. Elinize ipi tığı alın hanımlar. Böyle bol bol zincir çekin. Eliniz yatkınlaşsın. Zaten çok hızlı bir şekilde eliniz yatkınlaşacaktır. Bakın hanımlar böyle. Bu zincir çekme kısmı ama bu oya çok zedelemeye gelmiyor hanımlar. Ben bunu mesela yaparken zincirini bir kenar yetecek kadar çekiyorum. Onu bağlantı yapıyorum. Sonra bir kenarlık daha çekiyorum. Komple dört kenar yazmaya yapana kadar zincirini çekerseniz zincir bozulma yapar ve o da sizi zorlar. Bu şekilde bakın arkadaşlar zincirimizi çekiyoruz. Şimdi çok fazla sizi bekletmeden hemen modele başlangıç yapacağım arkadaşlar. Şöyle bakın. Ben şimdi bu size başlangıç yapmam için yeterli geleceği için bu kadar çekmek yeterli geldi. Bunu bu kadar çektim arkadaşlar. Kesinlikle ucuna bir şöyle bir minik çatal iğne kullanın. Çünkü bu e, anında sökülebiliyor ilmekler. Çatal iğneyi bu şekilde ilmeğimi takıyorum. İki defa da döndürüyorum. Bu şekilde tamamlamış oluyorum. Şimdi yanına kullanacak olduğum birbirine yakın renkler kullanıyorum ben arkadaşlar. Hemen burada yazmamı da tığlamasını yapmıştım. Bu da yine bitir yapıp başlayıp kenara atmayacağım hanımlar. Bu da bitecek. Bu da yine aynı yapmış, bunları yapmış olduğum müşterime ait yazma. Şimdi burada da arkadaşlar ipimi, diğer ipimi elime aldım. Bunu bu şekilde tığıma sabitledim. Bir tane de zincir çektim. Bir tane mil üstü alıyorum. E, modelin üstüne başlarken de zürafanın bitiş noktasından başlıyorum. Bakın hanımlar, zürafamın bitiş noktası burası. Burada ipimi de yakmışım. Tersine bırakmışım.
Şöyle zürafamın e, başlangıç bitiş noktasına, yani birleşmiş olduğu noktadan giriş yapıyorum bu şekilde. Önce iki, sonra iki ilmeği bakın tek tek de yapabilirsiniz ilmeğin dibinden, tek normalde de. Hemen şöyle orta boyda bir örümcek yaptım. Şimdi şuradaki çekmiş olduğum zincirimi elime alıyorum. Bakın bu zinciri elime aldım. İki tane mil üstü, bakın normalde şöyle sağa doğru gideriz ama şimdi bunu döndüreceğiz. Ters, e, sağ tarafa doğru gideceğiz. Normalde sol tarafa doğru gideriz ya oyaları yaparken. Şu an yazmanın yüzü tarafındayız. İlk zincir halkasının içinden giriş yapıyorum. Önce iki, sonra iki ilmeği tamamladım. iki mil üstü aldım. Sıradaki zincir halkasından giriş yaptım. Önce iki, sonra iki tamamladım. iki mil üstü aldım. Önce iki, sonra iki tamamladım. iki mil üstü aldım. Önce iki, sonra iki, bu şekilde tamamlıyorum. Şimdi dört tane olmuş oldu arkadaşlar burada. Sanki bunu yanlış mı yaptım ben? Evet, tek mil üstü almışım. iki tane mil üstü alıyorum. Buradan önce iki, sonra iki, dört tane ilmek oluşturmuş oldum. bir, iki, üç, dördüncü zincir halkasından giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, bu şekilde ilmeği tamamladım. Bakın arkadaşlar, şöyle ilmeği tamamladım. Bir tane mil üstü alıyorum. bir, iki zürafa atlıyorum. Üçüncü zürafadan giriş yapıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki ilmeği tamamladım. Sonra döndürüyorum yazmamı, şöyle bakın. Yazmamı döndürdüm. Döndürdükten sonra şuradaki zincir e, örümceğin dibinden bunu buraya sabitliyorum. Bakın böyle örümceğin dibinden de giriş yaptım. Şimdi yine bir örümcek yapıyorum. Bakın böyle bir örümcek yaptım. İki tane mil üstü aldım. Sıradaki zincir halkasından giriş yaptım. Önce iki, sonra iki, iki mil üstü aldım. Önce iki, sonra iki. Her zincir halkasının içinden giriş yapıyoruz. Önce iki, sonra iki. iki mil üstü aldım. Önce iki, sonra iki. Şöyle bakın dört tane ilmek oluşmuş oldu. üç tane zincir atlıyorum. Dördüncü zincirden giriş yapıyorum. bir, bir, bir. Tunus işi gibi düşünün hanımlar. Tek tek geri kapatıyorum bakın. Şimdi tamam olmuş oldu. Şöyle hafif yazmamı döndürüyorum. Bir tane mil üstü alıyorum. Bir, iki zürafa atlıyorum. Üçüncü zürafadan giriş yapıyorum. Bunu da bu şekilde tamamladım.
Geldim şuradaki bakın arkadaşlar örümceğin içinden giriş yaptım ve bunu buraya sabitledim. Şöyle bakın. Böyle olmuş oldu. Bir tane daha yapalım, videomuzu sonlandıralım. Uzayacak ama videomuz hanımlar. E, modeli bilenler zaten sonuna kadar izlemese de sıkıntı yok. Anlayan anladığı yerde videoyu kesebilir zaten. Hani elinizde olan bir şey. Hemen sıradaki zincir halkasından bu şekilde giriş yaptım. Önce iki, sonra iki tamamladım. iki mil üstü aldım. Buradan şöyle bakın tığımda bırakıyorum son ilmeği. Sıradaki zincir halkasından giriş yaptım böyle. dört tane ilmek yaptık. Şöyle bakın arkadaşlar. dört tane ilmeğimi tamamladım. üç tane zincir halkası atladım. dördüncü zincir halkasından giriş yapıyorum. Önce bir, sonra bir, sonra bir, sonra burada buradaki ilmeği hanımlar tek de yapabilir, yoksa komple de şu son ilmeği ikilisi de çekebilirsiniz. Bir mil üstü aldım. iki zürafa atlıyorum. Üçüncü zürafadan giriş yapıyorum. Ve yazmamı hafif döndürüyorum. Buradan sabitledim. Şöyle bakın arkadaşlar, gösterebilirim. Modelimizin başlangıç noktası da bu şekilde. Umarım anlaşılır bir video olmuştur hanımlar. Nasıl yapmanız gerektiğini de bahsettim. Ütüsünü zaten videoda bahsettim. Hem ön yüzünden hem de arka yüzünden baskın bir ütü vurabilirsiniz. Hiç sorun yaşamazsınız. Şimdi hemen tekrar şöyle bitmiş hallerinde gösterip videomu sonlandırmak istiyorum. Bu elimdeki yazmanın aynısı zaten hanımlar. Aynısından iki tane siparişim vardı. Şöyle göstereyim. Bakın. Aynısından iki tane yaptım. Birisi de bitmek üzere. İnşallah bunları da en kısa zamanda kargolayacağım. Bu da yine gri rengimiz. E, renk numarası elli üç e, gri Reyyan'ın. İçine de böyle açık renk e, şey koydum. İp koydum gri'nin. Gri rengim de iki tane şöyle. Ondan da iki tane müşterimin. Bu da yine e, vizon rengi hanımlar. Reyyan markanın sıfır yedi vizon rengi. İçine de böyle krem de değil de bu böyle sütlü kahveye açık, çok açık tonu, böyle tam krem rengi de ip, ipimi şöyle göstereyim, içinde kullanmış olduğum ipimi. Yeşile de aynı aradaki ipi kullandım. Elimde de bitmiş olan yazmalarım bu şekilde arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı bir video olmuştur. Umarım faydalanırsınız. Ee, beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir başka modelimde buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.